Şuradan ya da oradan gidebilirim.
Haydi burayı kapatalım.
Öf, ne çok seçenek var.
Ben şen yayında ses yok. Nasıl yok?
Nasıl kayboluyorsunuz burada?
İmkansız olmasın. Yayında ses var. Nasıl yok? Var var. Sesim var ya. Ben konuşmuyorum.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Eyvallah şenim.
Şehirlerde insanlar birbirinin başının etini
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye var.
Bak giderim sizlere.
Geçemedim.
Ya hep bakın.
Hain pusu. Buna koyayım. Hmm. Erken attık sıçraya. Korkma sıçrası attık.
Noxus'ta kim olduğuna değil,
Bir şey değil.
Minyonlar harekete geçti.
gücüne bakarlar. Mesela ben güçlüyüm.
Sadece üç leveldeki atacağım gangi patlatıyor ya o.
Hem de bayağı güçlüyüm. <laughs> Ben sadece bir silah değilim. Bak bunu yapabiliyorum. E sonra bu var, bu da. <laughs>
Okey.
Heh, tam kürdan yapmalık. Kaçmayın. Dişlerimi
Takımından biri katledildi.
Hadi bir daha.
Hmm. Adama verdiğim ilk şey kili kullanmış.
Ben kontrolümü kaybettim. Kendimi serbest bırakıyorum.
Toparlayacak şimdi.
Bir rakip katledildi.
Ben onları cezasız bırakır mıyım? Direkt keserim bu arada.
İnsanlar kesinlikle haklı.
Geliyorum bota. Bekle. Direkt geliyorum. Kalırlarsa oynayacağız. Geliyorum geliyorum. İmanınıza yandım sizin şimdik. Öldü o.
Avlanmanın da eski tadı kalmadı.
Anladım. Güzel para verdi ha.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Çok güzel. İki saniyede aleyhimize çevirdik oyunu.
Dişlerim kaşınıyor. Bir kerecik sevsem.
Takımından biri katledildi.
Ne? Sonunda! Ah, çok iyi geldi.
Flash'ın yok kankam.
Takımından biri katledildi.
Kulaklara bayılıyorum.
Bir rakip katledildi.
Çiğne çiğne bitmiyor. Yampiri gel Noxus vampiriyle tanış.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Oo, W'un da yok senin. Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Ne geldi?
Bir rakibi katlettin.
W'nu öyle bok gibi atarsan böyle ölürsün kankam.
Korkmuşsun. Sen koru, ben ısırayım. Oha!
Çok güzel toparladım ben.
Hala açım.
Takımından biri katledildi.
Oğlum bot yeter. Bot sakin. Kanka.
Midem ağzımdan çok konuşuyor.
Takımından biri katledildi.
Hep bozuktur.
Bir rakip katledildi.
Herkesi kısıtlayan bir şey vardır.
Bak gördün adamı.
Biraz daha göz önünde o kadar.
ikide iki.
Seriye
Temiz.
buraya kadar.
Bana doğru gel. Gel gel gel. Şen gel Şen. Fight'la.
Bir rakip katledildi.
Hemen hemen ejder, ejderimsi.
Demek yemekler de varmış.
Gel abi gel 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 gel.
Hep ejder derisinden bir kemer istedim.
İlk ben mi?
Ee, zort.
Abi. Nereye kaçarsınız? Neyse ejder bizde bir şey değil.
Vay! Ölüp geri gelmek sinüsleri açıyormuş demek.
Çok ölmüşsünüz adama. sekiz üç adam nasıl tutacağım ben sekiz üç adamı? Fightla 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 fightla. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Shen kanka A D C'ye destek vermek yerine şey kovalıyorsun ama ha.
Bir rakip katledildi.
A D C'ye destek vereceğine bırakmış ama mı kovalıyorsun kankam?
Heh, tam kürdan yapmalı.
E, overfit oldu adam şu an.
Sonunda! Ah!
on dört adam.
Aile menüsü mü? Hepsi benim mi? Unutma, arkadaşlığı ısırmak yok.
Tamam Yone. Bak bak bak.
What are you doing in my swamp?
Bak bak bak. Thank you master. Tamam. İlk kule bize lazım. Kankam bunu alırsan süper olur be.
Gromp yaladığında üç gün hapşırdım.
Bir rakip katledildi.
Bırakırlar oyunu şimdi ya.
Bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ölür orada ya, yetişemem.
Aa, saçım şimdiden açılıyor. Etrafta hiç kan yok.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Biraz kendine hakim olmayı dene. Benim gibi. Vakti geldi.
Kanka sen merak etme, ben sana gelirim.
Avlanmanın da eski tadı kalmadı.
Çok param oldu. Şunu da alıp gelirim. Çıksa Teemo orada aslında.
Sen koru, ben ısırayım.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Kanka benim shop yapmam lazım ama.
Kontrolü bırakınca kendim oluyorum.
Bak.
Her şeyi görüyor, duyuyor ve hissediyorum. Neden herkes beden dili kullanmıyor ki? Hem konuşmaktan daha kolay hem de herkes biliyor. Nefis kokuyor.
Aman vermiyor.
Aa, Z piçi geldi son saniye. Al, shop yapmam lazımdı benim ya. Ayakkabıdan önce shop shop yapmadım ki eşekliğime.
İkide iki. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ama artık kontrol sadece bende.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Sen bozuksan ben daha bozuğum.
Kanından...
Buradadır abi, kaçış yok. Aa hayret.
Ejder kanadı da ayrı lezzetli oluyor.
Durmayacağım.
Tamam. Potinler bizde. Enayi potinleri. Hoş geldin.
Hadi bir daha.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Size açım demiştim.
S S S S Z arkadaşlar.
Acıktım. Ağzım kurudu.
Bota geleceğim.
Bir de bana bak.
Oynarız bota. Tamam. Yakala onu kankam. Süpersin.
Seriye bağladı.
Otur aşağı ve dinle. Sen ona dört olduysan ben de on bire dört oldum kankam. El Mutay Çaro seni. Sen bozuksan ben senden daha bozuğum kanka. Çık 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 çık.
Aman vermiyorsun.
Biraz kendine hakim olmayı dene.
Ah ah Z geldi Z. Şey Pyke.
Takımından biri katledildi.
Bir ultiye öleceksin. Yapma ya.
Ne diyor?
Oo, V P.
Bir rakip katledildi.
Uuu, şansını kimsenin.
Bir şeyleri öldürüp yemek istemek çok doğal.
Şansını seveyim. <laughs>
Çekinmeyin. Gelin beraber yiyelim.
Tamam. El Mutay Charo'ya şimdi bir patlama patlayacağım.
Kuvvetin ilkeleri neydi ya? Rakibinin gözlerinin içine bak. O sana vurmadan sen ona vur ve ayakta kalan son kişi ol. Son gibi bir şeydi galiba.
Aa! S C bu. Siprik bu adam.
Taşı sıksam kanını çıkarabilir miyim acaba?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Seçmemeyi seçmek de bir seçim midir? E, yok. Evet. Evet. Ah, çok iyi geldi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Şimdi anladım. Dişlerim yemek diye ağladığı için ağzım sulanıyor.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Ah, dört ayak üstünde yürümek çok daha kolaydı.
Ejder var.
Bakın bakın şimdi ne yap?
Buraya kadar.
Kaç kaç. Manası yok adamın. Teemo. Ejder. Manası yok.
Bir rakip katledildi.
Tanıdığım tüm savaşçılar dürüsttür. Savaşı başlatanlarsa hep yalancı.
Geleceğim.
Ve kaçıyorlar.
Kulen yerle bir oldu.
Ha. Burnumuzdan da tat alabiliyorsak neden burnumuzda yiyemiyoruz?
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Avlanmanın da
İki de iki.
Abi ben döverim. Ben vuruyorum. Sağlamım ben. Master nerede bu?
kanından biraz içebilir miyim?
Şey için ölürmüş. Öl kanka o zaman.
Kulaklara bayılıyorum. Çiğne çiğne bitmiyor.
Buraya kadar.
Yeniden Kendal şehrine. Ne geldi? Dişlerim kaşınıyor.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Açım demiş. Yemek vakti.
Buraya kadar.
Calculated, calculated.
Bir rakip katledildi.
Bak. Snipe bu. Nereden nereye vurdum gördünüz?
Aman vermiyorsun.
Bu kadar.
Katliam.
Hadi görüşürüz. <laughs> Güzel ultiydi.
Yemek
Farkı fena yedi ya. Al buraya klip al.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben kendim alabiliyor muyum ya?
Herkesi kısıtlayan.
Direkt düz klip mi yazacak acaba?
Acıktım.
Heh. Hmm.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ünlem klip ulti.
Bir rakip katledildi.
Yemekler de var mı?
Güzel, bakalım kaç nereye aldı klip.
Siz hepiniz, ben tek.
Takımından biri katledildi.
Gene tutturdum kör ulti.
Durdurulamıyor.
Abi çok iyiyim ya.
Hakimin.
Çok iyiyim ya.
Kulen yerle bir oldu. Kendini aştın.
Sen de git sıradaki. Abi çok iyi. Allah kahretsin, çok iyi. <laughs> Kendi kendime klip alıyorum ya. Var mı böyle bir şey?
Unutma, arkadaşları ısırmak yok. Bakın bakın, şimdi ne yapacağım?
Konuşmuyorlar da.
Bir rakip katledildi.
Artık arkadaşım. Ah, çok iyi geldi.
Oğlum bu oyunu yalnız atarım ben ya. Bu oyun çok güzel oldu.
Zayıflamak serbest.
Ah. Aynen.
Kuleyi yerle bir etti.
Sizden topladım ben.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hissettiğim açlık bana bir şey söylemeye çalışıyor ama ben anlamıyorum.
beş yüz gold verdi bana Yunara.
Bir rakip katledildi.
Asla doymadı.
Mis gibi.
Seriye bağladı.
Tertemiz ya. Çok güzel bir oyun bu ya.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bitti ya. Aha Zed'e patlayalım mı?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zed iki adım geri git be.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tüh.
Bence kitaplar büyülü şey.
Durdurulamıyor.
Hiçbir şey öldürmeden sadece bakarak güçleniyorum.
Oyun bitti bu arada. Ez Gaming oldu. Ez.
Katledildi.
Tertemiz bir win arkadaşlar. Mükemmel. Bu YouTube'a gider. <laughs>